Lan stairs stairs. Ulan ölüyordum ama.
Ben neyse.
Turuncu kim? Arkasından vuruyor, dönüp bakmıyor adam ama. Wow be.
Sen mutlu bir şey mi demeye çalıştın?
Oy! What are you lan? Soru işareti var arkanızda.
Okay, okay.
Green.
Aa.
Nice. Oğlum eli niye sattınız lan?
Aptal eşek.
Nerede lan?
Yiğit Yiğit öldü son iki.
Default olmuş. Abi. Yeşili ben ben yeşili muteledim ya. Dark dark dark.
Karanlıkta. Karanlık. O karanlık. Oha be kardeşim. Koşuyor.
İki A W P. Bilseydim ben de çekerdim abi. Vallahi dedim para yok diye çekmedim.
One mid, one mid, one mid.
Oturdu oturdu hisset bomb.
You are kid.
Dur bir dakika sumo.
Bomba burada ya. Ben dedim ulan. A clear. Bak e, A'ya çağırıyor.
Hayır ben git derken.
Aa.
Attım bu sefer herhalde. Git ver bakayım şunu. Gidin önde. Gidin. Birisi yanıyor lan.
Ben.
Ya. Allah sizi ne yapmasın ya. Bana. One half diyor.
Actually.
Senin M dört var o. Yukarıda.
Helal be.
Kasıyor mu? Amına kodumun salağı.